Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlık, cam tavan. Pireleri 20 santim derinliğinde bir fanusun içine koyarlar, fanusun üstünü cam ile örterler. Alttan ısıtırlar. Pireler giderek artan sıcaklıktan rahatsız olur, o ortamdan kurtulmak için dışarı doğru zıplar. Ama her zıplayışta, kafalarını fanusun tavanındaki cama çarparak yere düşerler, tekrar zıplarlar, nafile, gene çarparlar. Cam engel görünmez olduğu için, kendilerini neyin engellediğini bir türlü kavrayamazlar. Böylece, zihinlerinde bir özgürlük sınırı oluşur. İşte bu sınır oluştuğu anda, deneyin ikinci aşamasına geçilir. Fanusun tavanındaki cam kaldırılır. Artık engel yoktur. Ortam yine ısıtılır. Hayret verici şekilde görülür ki, pireler en fazla 20 santim zıplıyor. Daha yükseğe zıplama imkanları varken, fanustan dışarı sıçrayıp özgür olma imkanları varken, kafayı çarpmamak için, buna cesaret edemezler. Çünkü artık görünmez engel, zihinlerindedir, yapamayız, kurtulamayız, hiç boşuna denemeyelim, diye düşünürler. Cam tavan sendromu, bu. Amerikalı kişisel gelişim uzmanı David Schwartz tarafından 1969 yılında Georgia Üniversitesi'nde yapılan deneydir. Aynı yıl The Wall Street Journal'da yayınlanınca literatüre giren popüler bir metafordur. Yapabileceğin, anca yapabileceğini düşündüğün kadardır. Deneydeki örnek zavallı piredir ama, aslında tüm canlıların, neyi başaramayacaklarını, yavaş yavaş nasıl öğrendiklerini kanıtlar. Hayatta laboratuvar. Bu nedenle, cam tavan sendromu, insanların düşüncelerini ve davranışlarını etkilemek amacıyla, propaganda yöntemi olarak, psikolojik harekat yöntemi olarak kullanılır. Görünmez engeller konur. Çabalar engellenir. Ortamdan rahatsız olanlar, o ortamdan kurtulmak, özgür kalmak için hamle yaptığında, görünmeyen bir güç onları engeller. Böylece, yavaş yavaş, yapamayız, kurtulamayız, hiç boşuna denemeyelim, düşüncesi hakim olur. Öğrenilmiş çaresizliktir cam tavan sendromu. Çare varken bile, çaresizliğe boyun eğmektir. Aslında var olmayan ama psikolojik olarak dayatıldığı için var olduğuna inanılan sınırlar içinde hareket etmeye razı olmaktır. Özgüven eksikliğine, yetersizlik duygusuna, kaygıya, bahane üretmeye, başarısızlık beklentisine sebep olur. Çünkü insan, kendi düşüncelerinin eseridir. Pire deneyini yapan David Schwartz, bu durumu zihinsel açıdan şahane izah ediyor: bir şeyin imkansız olduğuna inanırsanız, aklınız bunun neden imkansız olduğunu size ispatlamak üzere çalışmaya başlar. Ama bir şeyi yapabileceğinize inanırsanız, gerçekten inandığınızda, aklınız bunu yapmak üzere Çözümler bulma konusunda size yardım etmek için çalışmaya başlar, diyor. Dünyanın bizim üstümüze koyduğu fiyat etiketi, bizim kendimize biçtiğimiz değerle hemen hemen aynıdır. Bu etikete teslim olmayın, kendinizi ucuza satmayın, siz düşündüğünüzden daha iyisiniz, üstünüze konulan etikete değil, kendinize inanın, kendi potansiyelinize inanın, diyor. Özellikle gençlerimiz altını çizerek okusun lütfen. Başarılı insanların hayatını incelediğinizde şunu keşfedeceksiniz, sıradan insanların öne sürdüğü bahaneler, başarılı insanlar tarafından da bahane olarak öne sürülebilecekken sürülmemiştir, diyor. En çok konuşan kişi ile, en başarılı kişinin aynı kişi olması, çok çok zayıf ihtimaldir. Konuşmakla hiçbir şey öğrenemeyiz, ama dinleyerek öğrenmenin sınırı yoktur. Öğrenerek düşünün, düşünme biçiminiz hareket biçiminizi belirler, diyor. Kendinize, her şartta gülümseyeceğim, diye emrivaki yapın, her şartta kocaman gülümseyin, endişeyi kovar, karamsarlığı yok eder, korkuyu yener, gülümsenin gücünden yararlanın, diyor. Kararsızlık ve erteleme, korkuyu besler, korkuyu büyütür, diyor. Eylem, korkuyu tedavi eder, diyor. CHP'ye yönelik operasyon, tipik cam tavan sendromudur. Siyaset yapabilirsin ama, benim izin verdiğim sınırlar içinde yapabilirsin, demektir. Seçime girebilirsin, belediyeleri kazanabilirsin ama, benim izin verdiğim sınırlar içinde yönetebilirsin, demektir. Vatandaşın demokratik tercihlerine müdahale etmiyoruz. İstediğin partiye, istediğin adaya oy verebilirsin ama, benim izin verdiğim sınırlar içinde seçebilirsin, demektir. Hiç karışmıyoruz, istediğin gibi medya kurabilirsin ama, benim izin verdiğim sınırlar içinde yayın yapabilirsin, demektir. Ne yaparsak yapalım başaramayacağız, duygusunu, boşu boşuna hiç uğraşmayalım kurtulamayacağız, özgüvensizliğini, denemekten vazgeçelim bizim de başımıza bir şey gelmesin, korkusunu yerleştirmektir, öğrenilmiş çaresizliği içselleştirmektir. Koskoca bir millete, pire, muamelesi yapmaktır. Dolayısıyla, cam tavana çarparım diye korkmadan, denemekten vazgeçmeden, zihinlerdeki görünmez engeli aşabilmenin tek yolu var, başın öne eğilmesin. Bu yazı Yılmaz Özdil'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.